Bodrum'un Gümbet mahallesindeki otel sahipleri Gümbet'teki dere yatağındaki kirlilik, denize teknelerden bırakılan atıklar, Gümbet Arıtma Tesisi, evsiz seyyar satıcıların oluşturduğu güvenlik zafiyeti gibi konularda açıklama yaparak bu sorunlara çözüm bulunmasını istedi. Gümbet'te Parkım Ayaz Otel'de bir araya gelen Bodrum Otelciler Derneği Başkanı Ömer Faruk Dengiz'le otel işletmecileri Mehmet Ayaz, Gürhan Gider, Mehmet Aydınlıoğlu ve Yağız Biçer mahalledeki sorunlarla ilgili açıklamalar yaptı. Toplantıda ilk sözü alan Mehmet Ayaz, Gümbet'in 3 yıl sonra tekrar Batı Avrupa ağırlıklı turistleri konuk etmeye başladığını ifade ederek şöyle dedi.
Uzun yıllardır görmediğimiz sayılara ulaşmak üzere yabancı turistlerimiz. Maalesef buna hazır olmadığımız birçok konu gözümüze çarptığı için arkadaşlarımızla bir araya gelip konuşma ihtiyacı duyduk. Gümbet'te yaz ayında derelerimiz denize akıyor şeklinde. Tabii bunlar kuvvetli ihtimal binaların drenajlarından doğan yeraltı sularını derelere basıyorlar. Ve belli bir bütünlük sağlanamadığı için yemyeşil bir deremiz var şu anda. Beldenin, yarımadanın birçok kısmının kanalizasyonları Gümbet arıtmaya aktarıldı. Gümbet arıtma bir tadilata başladı. Mayıs ayında bitecekti. Halen yarısından çoğu maalesef denize düz bir şekilde atılmakta. Gümbet iskelesinin birçok sorunları var. Tek sevindirici olayımız müşteriler belirli bir saatten sonra barların seslerini belirli desibellere indirmesi. Ondan dolayı da konaklayan müşterilerin oda değişim oranları çok düştü. Bu otelciler adına sevindirici bir olay. Ama maalesef şehrimizde, caddelerimizde dolaşan kişiler, esnaf ve müşteriler veya Gümbet'i anlık ziyaret edenler, kişisel pislikler çok fazla oluyor. Gümbet geceleri yollarımız çok pis bir şekilde kalıyor.
Bodrum Otelciler Derneği Başkanı Ömer Faruk Dengiz ise şunları söyledi.
Otelciler de bu konuyu bana intikal ediyor ve ben bunu hızlı bir şekilde ilgili birimlere aktarıyorum. Benim üzüldüğüm konuda otelciler zor durumda kalmasıdır. Gerçekten şunu söyleyeceğim son olarak da başka Gümbet yok. Yani turizmin başlandığı yer burası idi. Ve sonrasında da artık da bizler de bir turizmin bir önemli bir destinasyon olduğunu söylemek istiyorum. Başka Gümbet yok, başka Bodrum yok, başka Bitez yok, başka Turgutreis yok. Başka bir şey kalmayacak zaten. Lütfen bizim çağrımızı duyun.
Lütfen bu konuları gerçekten önemseyin.
Turizmci Mehmet Aydınlıoğlu da deniz üzerindeki kirliliğe dikkati çekerek şunları ifade etti.
Otelimden baktığım zaman geçen gün, 2 gün önce denizin o üzeri olduğu gibi bir özel tekne tarafından yağ basılmıştı. Yani insan seyrederken maalesef ki çok üzülüyor. Sorunlarımız yetkililerimize ilettik. Sahilden geçen kanalizasyonumuz var dedik. Yıllar önce yapılmış. Sızdırmaz bir hale getirelim dedik. Bekliyoruz. İnşallah o da olur. Şimdi Gümbet'ten geçiyorsunuz. Park yasağı olan yol kenarlarında parktan maalesef ki araçla trafikte gidebilme şansınız yok. Nasıl turist otobüslerini getireceksiniz? Yani ben burada yetkililerimize çabalarından dolayı teşekkür ederken bu konularda da hassasiyetle durmalarını rica ediyorum.
Dolgu alanındaki evsizlerin güvenlik açısından sorun oluşturduğunu dile getiren Yağız Biçer şöyle konuştu.
Bizim bölgemizdeki, dolgu alanı bölgesindeki en büyük sorunumuz bu sene yaşadığımız kimliği belirsiz kişiler orayı bir piknik alanına çevirmişler. Sürekli bir çöp atma meselesi var. Trafiğe kayıtlı olmayan, başkanımız Ömer Bey'le de görüştük. Kamyonetlerle oraya geliyorlar. Müşterilerimizi rahatsız ediyorlar. Biz onlardan para istendiğini, haraç kesildiğini, bıçak çekildiğini, bu tarz negatif faaliyetlerin olduğunu çok fazla yaşadık ve çok ciddi oranda müşteri kaybediyoruz. Biz kalitemizi arttırmaya çalışırken maalesef bunun ardı arkası kesilmiyor. Gerek BODER, gerek belediye, gerek polis kuvvetleri elinden geldiğince uğraşıyorlar fakat tabii halka açık bir alan. Yani bu konuda nasıl bir çözüm bulunur bilmiyorum ama belki bir düzenlemeyle, o parkların düzenlenmesiyle orası biraz daha şekillenebilir.